HT Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Kürsü programı ile karşınızdayız. Birçok spor branşına dair son gelişmeleri sizlere aktaracağız diyelim ve basketbolla başlayalım. Euroleague'in 12. haftasında Fenerbahçe Beko deplasmanda Sırbistan ekibi Partizan'la karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Beko kritik maçta Partizan'a konuk oluyor. Euroleague'in 12. haftasında Fenerbahçe Beko deplasmanda Sırbistan ekibi Partizan'la karşı karşıya gelecek. Kritik karşılaşma Sırbistan'daki Belgrad Arena'da oynanacak. Euroleague'in son şampiyonu olan Sarı Lacivertli ekip bu sezon organizasyonda çıktığı 11 maçta 6 galibiyet, 5 yenilgi yaşadı ve haftaya averajla 10. sırada girdi. Partizan ise organizasyonda oynadığı karşılaşmaların 4'ünü kazandı ve 7'sinde mağlup oldu. Sırbistan temsilcisi Euroleague'de averajla 17. sırada kendine yer buldu.
Who lets his second three-pointer of the game go? My goodness. Well, what an intriguing matchup we could
Fenerbahçe ile Partizan Euroleague tarihinde 11. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında 2007'den bu yana oynanan 10 müsabakada taraflar 5'er galibiyet elde etti. Organizasyonda geçen sezon oynanan maçlarda Fenerbahçe sahasında 89-72 kazanırken Partizan ise evinde 90-81 galip geldi.
season long. They trail by 17 in the second quarter, and now the
Şimdi de bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes'le devam edelim. Basketbol Euroleague'in 12. haftasında Anadolu Efes yarın İspanyol temsilcisi Barcelona'yı ağırlayacak. Anadolu Efes Basketbol Euroleague'in 12. haftasında İspanyol temsilcisi Barcelona'yı ağırlayacak. Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak mücadele saat 20.30'da başlayacak. Lacivert Beyazlılar geride kalan 11 haftada 4 galibiyet ve 7 yenilgi yaşayarak puan cetvelinde 16. sırada yer alıyor. Barcelona ise 7 galibiyet 4 mağlubiyette 6. basamakta bulunuyor. Anadolu Efes Barcelona karşılaşmasıyla Avrupa Kupası'nda 887. maçına çıkacak.
6-point lead once again as PJ Dozier lets it fly and back-to-back bucket.
Lacivert Beyazlı ekip Avrupa'da çıktığı 886 karşılaşmada 498 galibiyet 388 yenilgi yaşadı. Anadolu Efes 2001-2002 sezonundan bu yana yer aldığı Basketbol Avrupa Ligi'nde ise 639. kez sahne alacak.
High line zone being picked apart.
Lacivert Beyazlılar organizasyonda yaptığı 638 maçın 341'ini kazanırken 297'sinde ise sahadan mağlubiyetle ayrıldı.
Cutting Roland Schmitz, a delightful dish.
FIBA 2027 Basketbol Dünya Kupası elemelerinde mücadele edecek A Milli Erkek Basketbol takımının aday kadrosu belirlendi. İzleyelim.
A Milli Erkek Basketbol takımının FIBA 2027 Basketbol Dünya Kupası elemelerinde oynayacağı iki maçın aday kadrosu açıklandı. Türkiye Basketbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre kadroda 16 kişi yer aldı. Baş antrenör Ergin Ataman'ın kadroya çağırdığı isimler şu şekilde: Berk İbrahim Uğurlu, Cedi Osman, Ercan Osmani, Erkan Yılmaz, Furkan Haltalı, Furkan Korkmaz, Kenan Sipahi, Muhsin Yaşar, Onur Alp Bitim, Ömer Faruk Yurtseven, Sertaç Şanlı, Şeyhmus Azer, Tarık Biberoviç, Yiğit Arslan, Yiğit Onan, Yiğit Can Saybir. Milliler 27 Kasım Perşembe günü saat 21'de Bosna Hersek'le Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde karşılaşacak. 12 dev adam gruptaki ikinci maçında ise 30 Kasım Pazar günü saat 19'da deplasmanda İsviçre ile mücadele edecek. Milliler bu iki maç için çalışmalarına 25 Kasım günü baş antrenör Ergin Ataman yönetiminde başlayacak.
Şimdi de Eurocup diyeceğiz. Türk Telekom'la Beşiktaş Gen Eurocup B grubunun 8. haftasında karşı karşıya gelecek. Karşılaşma Ankara Spor Salonu'nda saat 19'da oynanacak. Eurocup'ta Türk derbisi heyecanı yaşanıyor. Türk Telekom'la Beşiktaş Gen Eurocup B grubunun 8. haftasında karşı karşıya gelecek. Karşılaşma Ankara Spor Salonu'nda saat 19'da oynanacak. Grupta iki takımın da 5 galibiyet ve 2 mağlubiyeti bulunuyor. Organizasyonda Türk Telekom 2. Beşiktaş Gen ise 3. sırada yer alıyor. Siyah beyazlılar gruptaki son maçında konuk ettiği İtalya temsilcisi Dolomiti'yi 97-83 yenmişti. Türk Telekom ise deplasmanda Litvanya ekibi Lietkabelis'i 174 mağlup etti. Karşılaşma öncesi iki ekip de Avrupa'da formda bir görüntü sergiledi. Grubundaki ilk iki maçında mağlup olan Türk Telekom sonraki 5 karşılaşmadan galibiyetle ayrıldı. Beşiktaş Gen ise son 6 maçta 5 galibiyet aldı. Türk Telekom'la Beşiktaş Gen Avrupa Kupası sahnesinde ilk kez karşı karşıya gelecek. Bahçeşehir Koleji Eurocup A grubu 8. maçında deplasmanda Slask'a 99-91 mağlup oldu. Etkili başlayan temsilcimiz son periyotta üstünlüğü koruyamadı. Bahçeşehir Koleji son çeyrekte Slask'a teslim oldu. Bahçeşehir Koleji erkek basketbol takımı Eurocup A grubundaki 8. maçında konuk olduğu Polonya ekibi Slask'a 99-91 yenildi. Wrocław kentinde oynanan karşılaşmanın ilk çeyreğini 30-20 üstünlükle tamamlayan Bahçeşehir Koleji soyunma odasına 47-44 önde gitti. Bahçeşehir Koleji 3. periyot sonunda 3 sayılık farkı korudu. Fakat ev sahibi ekip Kirkwood ve Penava'nın son 10 dakikadaki etkili oyunuyla sahadan 99-91 galip ayrıldı. Gruptaki ikinci mağlubiyetini yaşayan Bahçeşehir Koleji'nde Homesley 20, Flynn 13 sayı attı. Slask ise 4. galibiyetini elde etti.
Basketbol Şampiyonlar Ligi E grubunun 5. haftasında Galatasaray MCT Teknik sahasında İtalyan ekibi Trieste'ye 80-79 mağlup oldu.
Galatasaray MCT Teknik FIBA Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde İtalyan ekibi Trieste'ye 80-79 mağlup oldu. Sarı Kırmızılı takım bu sonuçla zirvede yer aldığı grupta ilk yenilgisini yaşadı. Pallacanestro Trieste ise ikinci galibiyetini aldı. Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanan karşılaşmanın ilk periyodu 18-18 berabere tamamlandı. İkinci çeyrekte de takımlar birbirine üstünlük kuramadı ve soyunma odasına 39-39 eşitlikle gidildi. Üçüncü periyodu 61-57 önde bitiren Galatasaray son çeyrekte bu üstünlüğünü koruyamadı. Pallacanestro Trieste bitime 6 saniye kala kaydettiği iki sayılık basketle karşılaşmayı 80-79 kazandı. Galatasaray MCT Teknik'te Eric McCollum 26 sayıyla mücadelenin en skorer oyuncusu olmasına rağmen mağlubiyeti önleyemedi. İtalyan temsilcisinde ise Medi Sissoko 21 sayıyla galibiyete katkı sağladı. Son 16 turuna yükselmeyi daha önce garantileyen Sarı Kırmızılılar gruptaki 6. ve son maçını 17 Aralık'ta Bosna Hersek'in Igokea takımıyla deplasmanda yapacak.
Basketbol Süper Ligi ekiplerinden Esenler Erokspor'un baş antrenörü Ufuk Sarıca, Anadolu Ajansı'nın sorularını yanıtladı. Sarıca, hedefimiz ligde play-off ve Avrupa kupalarına katılmak dedi.
Ciddi bir teklif vardı ve ciddi bir yapılanmadan bahsediliyordu. Bugüne kadar da bence birçok şeyi sadece saha içi söylemiyorum. Saha dışında da organizasyon kuvvetli bir şekilde ilerliyor. İyi bir kadromuz var. Ben gelişim gösterebileceğine inanıyorum. Sezon başında tabii ki çok büyük sıkıntılar oluyor bu kadar yeni oyuncu grubunun bir araya gelmesinden ama ilerleyen dönemde bence daha iyi, daha güzel yerlerde olacağız. Avrupa Kupası hakkı elde etmek istiyoruz. Tabii ki playoff'a kalırsa ikisini birden elde edeceğiz. Playoff hakkı elde etmek istiyoruz. Bunları da yaparsak eğer yeni çıkmış bir takım için bence bu kadar zorlu birlikte büyük başarı olur. Uzun vadede tabii sürdürülebilir başarı bence en önemli. Ben hayatım boyunca çalıştığım kulüplerde, çalıştığım dönemlerde hep buna inandım. Hani anlık veya işte bir senelik başarı değil de bunu sürdürülebilir hale getirip hep yukarılara hedef koyabilmek, hep oralarda olmak bence spordaki en büyük başarı. Yani ben gerçekten bir basketbol adamı olarak, bir Türk koç olarak üzülüyorum. Diğer takımlara da baktığımız zaman bir işte ne bileyim aynı şekilde kupalarda oynayan İspanyol, Yunan takımına baktığımız zaman buralarda oynayan oyuncu sayısı var. Umarım biz de bunu arttırırız. Kulüpler bazında da bence Türk oyunculara bir parça daha yer açmak lazım.
En azından 7'ye 5 olan bir oyuncu sistemi var biliyorsunuz. En azından bu 6-6 olabilir. Önemli anlarda katkı yapan oyuncu sayısını arttırmamız lazım. Bunun yolu da belki bir parça korumacılık ama bazı şartları dengelemek lazım. Yani belki Avrupa'da yukarıya oynayan takımlarımız, ekiplerimiz istediği kadar yabancı sayısıyla oynuyorlar zaten. Bunu devam ettirsinler ama Türkiye Ligi için belki bir parça daha düzenleme lazım. Çok iyi bir kadromuz var. Çok iyi bir jenerasyon yakaladık. Ve Avrupa ikinciliği belki birinciliği kaybetmekten dolayı son gün herkes üzgündü ama bence elde edilmiş güzel bir başarı. Yeni jenerasyona, yeni gençlere, daha küçük yaştaki basketbolcu adaylarına bu sporla ilgili bir hedef vermek lazım. Birkaç eklemeyle bence yine bir 7-8 sene minimum oraları götürebilecek bir kadromuz var. Belki hazırlık dönemiyle ilgili sonunda alınan ikincilik kimsenin beklemediği bir şeydi ama ben ilk 4 şansı milli takımımıza hep veriyordum. Çok yakından tanıdığım oyuncular var, koçlar var ve herkes bence işini çok iyi yaptı. Ya çok net göründü ki bu turnuvada oyuncu grubumuz karar vermişler hep beraber toplanıp o turnuvayı, her maçı ayrı ayrı paylaşarak oynamayı, bir başarıya milli takımımızı götürmeye karar vermişler.
Japonya'nın başkenti Tokyo'da düzenlenen İşitme Engelliler 25. Yaz Olimpiyatlarında ilk altın madalya milli atlet Yasin Süzen'den geldi. Süzen 110 metre engelli yarışında 14.33'lük derecesiyle altın madalyaya uzandı.
Deaflympics'te ilk altın 110 metre engelli yarışında Yasin Süzen'den geldi. Japonya'nın başkenti Tokyo'da düzenlenen İşitme Engelliler 25. Yaz Olimpiyatlarında milli takımımız ilk altın madalyayı Yasin Süzen'le kazandı. Milli atlet 110 metre engelli yarışında 14.33 saniyelik derecesiyle şampiyon oldu. Tokyo'da devam eden İşitme Engelliler 25. Yaz Olimpiyatlarında ilk kez 110 metre engelli kategorisinde piste çıktı. Sabah seansında yapılan yarı finalde 14.85'lik derecesiyle seri birincisi olan milli sporcumuz finalde rakiplerine fark atarak 14.33'lük derecesiyle yarışı önde tamamladı ve Türkiye'ye Deaflympics'te ilk altın madalyayı kazandırdı. Yasin Süzen'in daha önce koştuğu 400 metre kariyerinde 2 Avrupa Salon, 2 Avrupa Açık, 1 Salon Dünya, 2 Açık Dünya ve bir de Olimpiyat şampiyonlukları bulunuyor.
Şimdi de canlı bağlantımıza gideceğiz. Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkan Vekili Erhan Cihangiroğlu. Biraz önce haberimize de belirtmiştik, altın madalya kazanan milli atletimiz Yasin Süzen ve atletizm milli takımı antrenörü Salih Öztürk bizlerle birlikte. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi akşamlar, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Öncelikli olarak Erhan Cihangiroğlu ile başlamak istiyorum. Gerçekten önemli başarıları imza atılıyor Tokyo'da düzenlenen İşitme Engelliler 25. Yaz Olimpiyatlarında. Öncelikli olarak şunu sormak istiyorum. Özellikle engelli sporcuların gönüllülüğü ve desteği konusunda ülkemizde son dönemde neler gelişti, neler yapılıyor, neler düşünüyorsunuz, bizlere aktarır mısınız?
Biz bir yıl önce Dursun Güzel Başkanımla beraber Kasım ayında seçimleri kazandık. Tam bir yıl geçti. Biz daha önce ben milli güreşçiyim. Tabii ki bu işin mutfağından geliyoruz. Dursun Başkan da işitme engellerde Dünya Avrupa şampiyonu, olimpiyat ikincisi. Bu işin mutfağından geliyoruz. Hem alaylısıyız hem mekteplisiyiz. Onun için kardeşlerimizle bağımız çok kuvvetli. Bu anlamda da devletimizin desteği çok büyük. Tokyo'ya tarihin en büyük kafilesiyle gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamda da çok çok mutluyuz. Vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi temsil etmenin gururu, mutluluğu. Bugün olimpiyatların 5. günündeyiz. Judo'da altın madalya çıkarttık. 2 gümüş, 4 bronz madalya çıkarttık. Altın madalyamız için bir moral, motivasyon lazımdı. Yasin kardeşimiz de dün çok güzel bir yarışma çıkararak 14.33'lük derecesiyle altın madalyayı getirdi. İnşallah 2022 yılında Brezilya'da aldığımız madalya sayısının bir üstüne geçmek istiyoruz. Orada 2022 yılında 8 altın, 19 gümüş, 22 bronz madalya kazandık. 44 madalya. Yarın bireysel takımlarımız da çıkacak. İnşallah daha ileri seviyelere taşıyacağımızı düşünüyorum. Yasin kardeşimiz ayrıca yarın 400 engelli koşusu koşacak ve 4x400 bayrak yarışına girecek. İnşallah güzel bir şekilde ülkemizi, vatanımızı, milletimizi burada temsil edeceğiz.
Evet, hemen şunu da sormak istiyorum. Bu zamana kadar baktığımızda gerçekten önemli başarılar da elde ettik ama Tokyo'daki atmosfer nasıl, organizasyon nasıl, neler söylersiniz?
Organizasyon bir önceki olimpiyatlarda da ben orada güreş antrenörüydüm. Orayla kıyaslayabildiğim zaman daha güzel, daha anlamlı ama burada biraz daha uzak yapmışlar. Olimpiyat köyü gibi bir sistem yok. Onun için şu anda Dursun Başkanımız da futbol maçını izlemeye gitti. Futbol takımımız da gruptan lider çıktı. Biraz önce çeyrek final maçları bitti. İtalya'yı 3-1 yendiler. Yarı finale kaldık. Kadınlar voleybol takımının da hem kadınlar hem erkekler grubu lider çıktık. Çeyrek finale kaldık. Orada da güzel bir şekilde gidiyoruz. İlk önce şunu söyleyebilirim. Takımın enerjisi, motivasyonu yerinde. Çok mutlu. İnşallah Ben umut ediyorum ki fazlasıyla madalyalarımızı ülkemize, vatanımıza, milletimize armağan edeceğiz. Çok güzel gidiyoruz, onu söyleyebilirim. Moral, motivasyon çok güzel.
Şimdi ben hemen burada sözü de Yasin Özcan'a uzatmak istiyorum. Yasin Süzen'e uzatmak istiyorum. Öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten önemli bir başarı elde ettiniz. Bu büyük başarı sizin için ne anlam ifade ediyor? Kısaca hemen bu soruyu soralım.
Öncelikle engelli koşudan önce inanıyordum. Rekor kıracağımı düşünüyordum. Çok fazla antrenman yaptım. Ve bu branş bana uygun geldi. Ve sonunda şampiyon oldum. Hocayla çok istişareler ettik, kararlar aldık. Şimdi madalyayı aldım, altın madalyayı. Çok mutluyum. Bütün destekleri için herkese çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza, Cumhurbaşkanımıza, Federasyon Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Hemen şimdi sözü de atletizm milli takımı antrenörü Salih Öztürk'e uzatmak istiyorum.
Çok heyecanlıyım.
Yarış öncesi hazırlık dönemi nasıl geçiyor? Antrenman programları nasıl oluyor? Bize neler söylemek istersiniz?
Merhaba, iyi akşamlar. Yasin ve diğer sporcularımızın antrenmanları kamp süresince sabah ve akşam iki antrenman olmak üzere ayırdık. Sporcularımız kendi alanlarındaki branşlara göre ciddi çalışmalar yaptı. Her branşın kendi antrenörleri bulunmakta. Yasin bundan önceki olimpiyatlarda 400 metrede ülkemizi temsil etti. 2017 Samsun'daki olimpiyatlarda 400 metrenin olimpiyat rekorunu kırdı. Daha sonrasındaki küçük sakatlıklarından dolayı Yasin'in branş değişmesi gerektiğini düşündük. 110 metre engelli branşını hedefliyorduk. Hem fiziken gücü, kuvveti, boy avantajıyla buna karar verdik ve bu yönde çok ciddi çalışmalarımız oldu. Hedeflediğimiz dereceler vardı. Türkiye'de yapılan Süper Lig yarışlarını koştu. Buradaki yarışta seçmede Yasin diğer rakiplerine nazaran daha rahat koştu. Daha kontrollüydü. 14.85 gibi bir dereceli finale kaldı. Finalde de biz garanti bir madalya istiyoruz dedik. Bu anlamda rekoru kaçırdık ama bundan sonraki inşallah müsabakalarda rekoru yine kıracağız. Ülkemize diğer sporculara örnek şekilde madalyamızı federasyonumuza getirdik. İnşallah bundan sonrasında da diğer sporcularımızdan madalyaları bekliyoruz.
Şimdi yine Yasin Süzen'le devam etmek istiyorum. Özellikle işitme engelli bir oyuncu olarak, bir sporcu olarak kariyerinin farklı aşamalarında ne gibi zorluklarla karşılaştı ve bu karşılaştığı zorluklarla nasıl baş etti, nasıl bunlarla başa çıktı, nasıl aştı, neler söylemek ister?
2015 yılında fabrikada çalışıyorum. Bosch fabrikasında o zamanlar hem antrenmanla gitmek hem de işe gitmek çok zordu. Oyunla ilgili çok mücadeleler ettik hocamla birlikte. Hem izin almayla ilgili iş yerinden ve iş yerimde buna izin verdi. Çok sıkı antrenmanlardan geçtim. Tabii ki de hem işe gidip hem antrenmanlara gitmek çok zordu. Tabii ki önceliğim antrenmanlardı. Samsun Olimpiyatlarda şampiyon olmuştum. Bosch fabrikası bana izin verdiği için çok teşekkür ederim. Ondan sonra güveni kazandım ve antrenmanlara giderken de yorulmuyorum, severek yapıyorum, aşkla yapıyorum. Bu yüzden de yorulmuyorum.
Hemen Yasin'e şu soruyu da sormak istiyorum. Özellikle genç işitme engelli sporculara, onun yolundan gitmek isteyen sporculara hangi tavsiyelerde bulunmak ister?
Çok hayalim vardı. Eğer 400 ve engel koşularında kendimi geliştirmek istiyorum. Tabii ki emekli olursam ben de antrenör olup tabii ki eğitim vermek isterim. Çocukları geliştirmek isterim ve gurur kaynağı olmak isterim. Onunla ilgili de planlarım var ilerleyen süreçlerde.
Ben katılımınız için, aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum. Sizler için de güzel bir gün olsun diyorum. Tekrar teşekkürler.
Teşekkürler, iyi akşamlar, sağ olun.
Evet, şimdi kısa bir ara diyoruz. Aranın ardından tekrar sizlerleyiz. Güncel spor haberlerini sizlere aktardık. Biz Kürsü programını burada noktalıyoruz. Ancak bizden sonra Bakış Açısı programı sizlerle birlikte olacak. Ata Selçuk ve Ahmet Selim Kul da sizlere son gelişmeleri aktaracağız diyelim. İyi günler dileriz.